Elifceemek El İşi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle bu modelin yapımını paylaşacağım. E, modelimiz tığ ile örülüyor. E, siz istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. üç ve üçün katları artı iki zincir olarak başlanıyor. Arka yüzü böyle. Yapımına geçelim. Ben ön hazırlık olsun diye yine birazcık zincir çektim. Ve ilk sıra olarak arkadan bütün zincirlerin içine sık iğne olacak şekilde doldurdum. Başlayalım. üç tane zincir çekelim. Arkadaşlar birinci yuvayı bırakıp ikinci yuvanın içine ikili trabzan yapalım. Bir de önündekinin içine yapalım ikili trabzanı. Şu şekilde. İlk bıraktığımız yuvanın içinden buradan çıkaralım. Şimdi bir tane yine boş bırakıp ikinci sık iğnenin üzerine, bir de önündekinin üzerine şu şekilde. Sonra tığımıza dolamadan bir tane boş bırakıp sonra bir önündekine boş bıraktığımız sık iğnenin üzerinden ön tarafa şu şekilde imleği çekelim. Yine bir tane boş bırakıp bir ikili trabzan, bir de önündekine ikili trabzan, boş bıraktığımız sık iğnenin üzerinden ilmek çıkaralım. Örneğimiz şu şekilde. Bir tane daha yakından göstermek istiyorum. Bir tane boş bırakıp bir tane ikili trabzan, bir de önündekine ikili trabzan. Sonra geride bıraktığımız yuvadan ikili trabzan. İlk sıramız şu şekilde olacak. Bu sıramızı tamamlayalım. Sıramızı tamamladık. Son olarak bir tane e, tek bir tane tek ikili trabzan yapalım sonuna. Şimdi buraya iki tane zincir çekip geri dönelim. Arkadaşlar e, ilk önce şu boşluk olan yere batalım bir tane sık iğne buraya. Sonra önündeki yuvanın içine sık iğne, bir daha sık iğne önündeki yuvaya. Bu sefer büyük yuvanın içine.
İki tane trabzanların tepesine, bir tane büyük yuvanın içine. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Yine sonunda bir tane boşluğa, buraya üç tane zincir çekelim, geri döneceğiz. İlk sıramız bitti. Zaten iki sıradan oluşuyor bir model. Yine bir tane boşluğu bırakalım. İlk yuvanın içini boş bırakalım. Tığımıza dolayıp ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan, tığımıza dolamadan boş bıraktığımız yuvadan bir ilmek çıkarıp öne getirelim. Bir tane boş bırakalım. İkinci yuvanın içine ikili trabzan, sonrakinin içine iki, ikili trabzan. Yine buradan bir ilmek çıkaralım. Şu şekilde. Birazcık daha örelim. Sıramızı tamamladık. Yine sonunda bir tane tek trabzan kaldı ikili trabzan olarak. Şimdi burada yine iki zincir çekip bir önceki sırada olduğu gibi boşluğa, önce boşluğun içine bir tane sık iğne, sonra diğer trabzanların üzerine sık iğne, bir, iki, büyük yuvanın içine bir, iki, boşluğun içine bir, iki, büyük yuvanın içine iki, Modelimizin tamamı bu şekilde. Ön tarafı böyle. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. E, gayet zevkli bir model. E, bunu birçok e, yaptığınız el işlerde kullanabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.